Hiçbirine bakıp ben asla onun gibi davranmam dedin mi? Ya da birinin davranışı seni öyle rahatsız etti ki nedenini tam açıklayamadın. İşte o an gölgen sana sesleniyor olabilir. Carl Gustav Jung'a göre her insanın içinde karanlık bir yan vardır. Bu yan reddettiğimiz, görmek istemediğimiz ama bizi en çok yönlendiren tarafımızdır. Jung buna gölge adını verdi ve belki de onun en derin ve korkutucu ama aynı zamanda en dönüştürücü fikridir bu. Gölge sadece kötülükten ya da karanlıktan ibaret değildir. Aslında gölge bizden saklanan potansiyeldir. Yani sadece bastırılmış öfke, kıskançlık, kibir değil, aynı zamanda cesaret, yaratıcılık, özgünlük de gölgenin içinde gizlidir. Ama sorun şu, gölgeyle yüzleşmek cesaret ister. Çünkü o bize kendimizi anlatır. Sadece görmek istediklerimizi değil, görmekten korktuklarımızı da. Günlük yaşamda gölgemizi fark etmenin en kolay yollarından biri başkalarına verdiğimiz aşırı tepkilerdir. Birinin davranışı seni sinirlendiriyorsa genellikle o davranışın bir yönü sende de vardır ama sen onu bastırmışsındır. Örneğin sürekli başkalarının bencilliğinden şikayet eden biri aslında kendi içindeki bencil yanını bastırıyor olabilir. Ya da aşırı mükemmeliyetçi biri içindeki tembel yanını görmemek için çabalıyordur. İşte gölge tam burada yaşar. Bastırdığımız, kabul etmediğimiz taraflarımızda. Jung der ki, karanlığı tanımadan aydınlığa ulaşılmaz. Yani bir insan kendini gerçekten tanımak istiyorsa gölgesiyle yüzleşmek zorundadır. Ama biz ne yaparız? O tarafı inkar ederiz. Ben öyle değilim, ben asla yapmam, ben iyi bir insanım. Bu cümlelerin hepsi gölgenin üzerini örten perdedir. Ancak gölge yok olmaz. O sadece biçim değiştirir. Öfke olarak, yargı olarak ya da başkalarını eleştirirken kullandığımız sözlerde. Bir örnek düşünelim. Bir kadın hayatı boyunca nazik, anlayışlı, fedakar olmaya çalışmış. Çünkü çocukluğunda ona öyle öğretilmiş. İyi kızlar öfkelenmez. Yıllar geçiyor ve o kadın kendi sınırlarını koruyamayan biri haline geliyor. Sonra bir gün kendisi gibi olmayan ama güçlü, sert bir kadını görüyor ve ondan nefret ediyor. Ama aslında o kadının temsil ettiği şey kendi içindeki bastırılmış güçtür. Yani nefret ettiği o özellik aslında kendi gölgesidir. İşte Jung'un gölge teorisinin en ilginç yanı bu.
Gölge sadece karanlık değil, aynı zamanda potansiyeldir. Onu reddettikçe kendi bütünlüğümüzden uzaklaşırız. Ama onu kabul ettiğimizde içsel gücümüzü geri kazanırız. Jung'un söylediği bir başka cümle bunu çok iyi özetler. Kendinin farkında olmayan kişi kaderini yaşadığını sanır. Yani gölgesinin farkında olmayan kişi aslında onun tarafından yönetilir. Bir düşün, hayatında hep aynı tür ilişkileri mi yaşıyorsun? Aynı döngülere mi düşüyorsun? Belki de bu bilinç dışının seni gölgenle tanıştırma şeklidir. Gölge düşman değildir. O seni tamamlamak isteyen bir parçandır. Ama önce onu görmen gerekir. Çünkü fark edilmeyen gölge seni içeriden yönetir. Fark ettiğin gölge ise seni dönüştürür. Bugün pek çok insan iyi insan olma uğruna kendinin yarısını bastırıyor. Ama Jung'un dediği gibi iyi olmak değil, bütün olmak önemlidir. Ve bütünlük hem ışığı hem karanlığı kabul etmekle başlar. Bu videoda Jung'un gölge arketipinin ne olduğunu, nasıl ortaya çıktığını ve modern psikolojide nasıl yorumlandığını birlikte inceleyeceğiz. Ve en önemlisi, kendi gölgemizi tanıyarak nasıl özgürleşebileceğimizi konuşacağız. Çünkü insanın en büyük savaşı dış dünyayla değil, kendi iç karanlığıyla olandır. Ve o karanlığı kabul ettiğinde artık ondan korkmazsın. Carl Gustav Jung'un gölge kavramı, psikoloji tarihindeki en derin ama en yanlış anlaşılan fikirlerden biridir. Çoğu insan gölgeyi sadece kötü ya da karanlık tarafımız olarak düşünür. Oysa Jung'a göre gölge, kişiliğimizin reddedilmiş, bastırılmış ve kabul görmemiş bütün yönlerini temsil eder. Bir başka deyişle, gölge, ben asla öyle değilim dediğimiz her şeydir. Ama aynı zamanda olmak isteyip de cesaret edemediğimiz her şeydir de. Jung, insan zihnini katmanlı bir sistem olarak tanımlar. Bilinç, ego, kişinin kim olduğunu düşündüğü, kendini tanımladığı yön. Kişilik, persona, topluma gösterdiğimiz maske. İyi, kabul gören, uyumlu taraf. Gölge, maskenin ardında kalan, kabul görmeyen yönler. Bilinçdışı, bastırılmış arzular, duygular, korkular ve potansiyellerin yaşadığı alan. Jung'a göre ego, gölgeyle sürekli çatışma halindedir. Çünkü ego iyi görünmek isterken gölge bastırılan tüm dürtüleri içinde barındırır.
İnsan kendi gölgesini reddettikçe bütünlüğünü kaybeder. Çünkü kişiliğinin bir kısmını inkar eder. Jung'un persona kavramı toplum içinde taktığımız maskedir. İş yerinde, ilişkilerde ya da sosyal çevrede uygun biri olabilmek için taktığımız bu maske zamanla gerçek benliğimizi gölgede bırakır. Ne kadar çok maske takarsak o kadar çok gölge birikir. Bu yüzden fazla iyi görünmeye çalışan insanların gölgesi genellikle öfke, bencillik veya saldırganlık içerir. Çünkü bastırılan bu yönler dengeyi sağlamak için bilinç dışında birikir. Jung bunu şöyle açıklar. Gölge, kişinin yüzleşmek istemediği yanıdır ama yüzleşmediği sürece onu yönetir. Modern psikoloji ve nörobilim, Jung'un sezgisel olarak ortaya koyduğu bu düşüncelerin birçok yönünü destekler. Savunma mekanizmaları. Freud ve Anna Freud. İnsan kabul edemediği yönlerini bastırarak yansıtma, projection yoluyla başkalarına yükler. Yansıtma, projection. Kişinin kendi bastırılmış duygularını başkasının davranışında görmesi. Örneğin herkes çok bencil diyen biri genellikle kendi bastırılmış bencilliğiyle yüzleşemiyordur. Bilişsel psikoloji, self-serving bias olarak bilinen kavram, bireyin kendine ait hataları reddetme ve başkalarının hatalarını büyütme eğilimini tanımlar. Bu, gölgenin modern bilimdeki karşılığıdır. Nörobilim düzeyinde de bastırılmış duyguların beyindeki aktivasyon farkları gözlemlenmiştir. iki bin on ikide yapılan bir Cambridge Üniversitesi çalışması, bastırılmış duyguların özellikle amigdala ve ön singulat korteks bölgelerinde artan stres aktivitesi yarattığını göstermiştir. Yani bastırdığımız şey beynimizde bile sessiz kalmaz. Jung'a göre gölgeyle yüzleşmek, bireysel bütünlüğe giden en önemli adımdır. Bu süreç genellikle şu dört aşamada gerçekleşir. Fark etme. Bu davranış beni neden rahatsız etti sorusunu sormak. Kabul etme. Evet, bu özellik bende de var olabilir diyebilmek. Entegrasyon. Bastırılan yönü kişiliğe zarar vermeyecek biçimde yaşama dahil etmek. Dönüşüm. Gölgeden gelen enerjiyi yaratıcılığa, sezgiye veya empatiye dönüştürmek. Örneğin öfkesini bastıran biri gölgesini fark ettiğinde bu enerjiyi sınır koyma becerisine dönüştürebilir. Ya da kıskançlık duygusunu bastıran biri bunu kendi arzularını tanımanın bir yolu olarak kullanabilir.
Jung'un psikolojisinde nihai hedef iyi insan olmak değil, bütün insan olmaktır. Bütünlük, gölgeni reddetmemekle başlar. Çünkü karanlığı reddetmek ışığı da eksiltir. Bir insan gölgesini kabul etmediği sürece kendi ışığını tam olarak göremez. Bu fikir modern psikoterapide de yankı bulmuştur. Duygu odaklı terapi, içsel çocuk çalışmaları ve travma terapileri aslında bireyin bastırdığı yönleri fark etmesini sağlar. Tıpkı Jung'un bahsettiği entegrasyon süreci gibi. Diyelim ki bir kişi sürekli başkalarının egoist davranışlarından şikayet ediyor ama o kişi kendi sınırlarını koyamadığı için içten içe öfke hissediyor. O zaman egoist dediği insan aslında kendi gölgesinin yansımasıdır. Gölgesini fark ettiğinde ise başkalarını yargılamak yerine kendi gücünü sahiplenmeye başlar. Jung'un gölge kavramı insanın içsel dengesini anlamanın en derin yollarından biridir. Gölgeyle yüzleşmek, karanlığa çekilmek değil, karanlığı aydınlatmaktır. Çünkü gölgesini tanıyan insan artık kendi karanlığından korkmaz ve kendini tanıyan kişi başkalarını da yargılamaktan vazgeçer. Jung'un gölge kavramı bize şunu söyler. Kendini tanımanın yolu, görmekten en çok korktuğun tarafınla yüzleşmektir. Ama bu yüzleşme bir tehdit değil, bir davettir. Çünkü gölge düşman değil, eksik kalan parçandır. Gölgeyle yüzleşmeye cesaret et. İlk adım gölgenin varlığını kabul etmektir. Hepimizin bir gölgesi vardır. Kim olduğumuzu sandığımız şeyin arkasında kim olmak istemediğimiz taraflar yaşar. Kendine şu soruları sorarak başlayabilirsin. Hangi özelliklerden nefret ediyorum? Hangi davranışlar beni aşırı rahatsız ediyor? Başkalarında gördüğüm hangi yönler bende olmasın diye çok çabalıyorum? Bu soruların cevapları gölgenin kapısını aralar. Çünkü gölge en çok yargıladığımız yerlerde yaşar. Jung der ki, başkalarında en çok yargıladığın şey kendinde bastırdığın şeydir. Duygularını bastırma, gözlemle. Gölgeyle yüzleşmek demek, duygularını bastırmak yerine onları fark etmek demektir. Bir öfke, kıskançlık ya da utanç duygusu geldiğinde onu hemen bastırma. Sadece gözlemle. Şu anda öfkeliyim. Bu duygu bana ne anlatmaya çalışıyor? Duygular bastırılmak için değil, anlaşılmak için vardır. Onları bastırdıkça gölge büyür, fark ettikçe güç kaybeder.
Yansıtmayı, projection, fark et. Gölgenin en sık kullandığı savunma yansıtmadır. Kendimizde görmek istemediğimiz şeyi başkasına yükleriz. Ne kadar kibirli biri deriz ama belki de o kibir bizde vardır. Sadece farklı bir biçimde. Birisi seni çok rahatsız ettiğinde dur ve düşün. Bu kişide beni rahatsız eden özellik bende de var olabilir mi? Bu soru gölgenin aynasıdır. Gölgeyle savaşma, onu dinle. Gölgeyle yüzleşmek savaşmak değildir. Aksine onu dinlemektir. Gölge bize korkularımızı, bastırılmış arzularımızı ve içsel sınırlarımızı gösterir. Bunlar kötü değildir. Sadece yönlendirilmemiş enerjilerdir. Birinin içindeki öfke dönüştürüldüğünde cesarete, kıskançlık ise motivasyona dönüşebilir. Gölgeyle iletişim kurmak onu dönüştürmektir. Entegrasyon, gölgeyi kucaklamak. Jung'un psikolojisinde entegrasyon, gölgeyi kişiliğe dahil etme sürecidir. Yani ben kötü biri değilim demek yerine benim içinde hem iyi hem kötü yönler var diyebilmek. Bu farkındalık içsel bütünlüğün başlangıcıdır. Jung bunu şöyle açıklar. Bir insan gölgesini bilince çıkardığında artık onun tarafından yönetilmez. Gölgeyi reddeden kişi kendini ikiye böler. İyi ben, kötü ben. Ama gölgesini kabul eden kişi bölünmez bir hale gelir. İşte bireyleşme, individuation süreci tam da burada başlar. Pratik bir egzersiz, gölge günlüğü. Her gün kısa bir süre ayır ve kendine şu soruyu yaz. Bugün en çok kimi ya da neyi yargıladım? Sonra düşün. Bu yargı benim hangi bastırılmış yönümle bağlantılı olabilir? Bu farkındalık egzersizi gölgeyi görünür kılar. Zamanla fark edersin ki en çok tepki verdiğin şeyler aslında seni büyütmek isteyen aynalardır. Gölgeyle barışmak. Gölgenle barışmak, kendinle barışmaktır. Kimse tamamen ışık ya da tamamen karanlık değildir. İkisi bir arada var olur ve bu denge bütünlük dediğimiz şeyi yaratır. Jung'un söylediği gibi aydınlanma sadece ışığı hayal etmekle değil, karanlığı bilinçli kılmakla mümkündür. Gölgeyle barışmak demek, kendi karanlığını sevmek değil, onu anlamaktır. Korkularını, bastırılmış duygularını ve arzularını anladığında artık onların esiri olmazsın.
Gölge çalışması sadece psikolojik bir teori değildir. Her gün yaşanır. Kıskandığında bu duygu bana neyi özlediğimi anlatıyor diye sor. Öfkelendiğinde burada ihlal edilen sınırım ne diye düşün. Birini yargıladığında bu yargı bana kendimle ilgili ne söylüyor diye bak. Bu farkındalıklar bir süre sonra seni dönüştürmeye başlar. Çünkü her gölge fark edildiğinde biraz daha bilince taşınır. Gölgeyle yüzleşmek cesaret ister. Ama bu cesaretin ödülü özgürlüktür. Çünkü kendi karanlığını tanıyan biri artık ondan korkmaz. Ve karanlıktan korkmayan biri başkalarının karanlığını da yargılamaz. Belki de asıl aydınlanma kendi iç karanlığına bakabilmektir. Çünkü gölgeyle yüzleşen kişi artık kendi kaderinin mimarı olur. Kendine şu soruyu sor. Ben kimim başkalarına göstermekten korktuğumda? İşte o cevabı bulduğunda gölgenle tanışmış olacaksın.